Baba.
Niye çekiyorsun?
Ee,
Kızlar burada ne var göster bak.
burada bir Batman arabası var ile motoru.
Birden beşe kadar bir sayı söyle.
E, birden 15'e mi?
Beşe kadar.
He.
Üç.
3 aynen 3 olsun.
Üç dedin. Sen kaç diyorsun?
Ee, iki. Acaba ne oluyor?
Yani.
Şu an bizim de haberimiz yok.
Bir.
Oha.
Oha.
Bir bu çıktı. Bunu açmıyorsunuz. İki ne?
Ya. İki ne? İki ben açıyorum.
Oha.
İki bu çıktı.
Aa.
Üç bu çıktı.
Bakalım o ne? Git.
Sen ne demiştin?
Ben maalesef iki demiştim. Yani ben bunu açıyorum.
Aç bari.
Ve karşısında bunu. İlk önce bir ben açayım.
Tamam.
Şöyle.
Güzel burada talon var.
Ya kaçıncı numaraydı?
Cyborgman var.
Tamam aç.
He-Man var. Açılacak.
Hemen.
Oha bunun şeyi de var böyle asmalık.
Oha. Ne neydi o göster?
Şöyle.
He tamam. Şimdi sen çek.
Tamam. Şöyle kenara koyayım.
Açalım böyle. Açmaya gerek yok çıktı. Böyle.
Göster biraz.
Hareketli böyle.
Wow.
Elleri de böyle oynuyor. Kafa.
O zaman şeyin yanına koy tabancanın.
O çıkmış mıydı paket?
Wow.
Yok zaten buradan yırtıkmış.
He.
Şöyle.
Like atmayı unutmayın.
O zaman abone de olmayı unutmayın.
Şu kutuyu da bir gösterelim.
İyi. Tamam. E, açalım.
Açtı kızlar. Hiç kimsede olmayan bir Spider-Man ve maskesi de takılı çıkarılıyor.
Wow.
Ve elleri de var böyle.
Aynen. Çok güzel.
İki eli, üç eli, bir tane daha var işte.
Başka?
Vallahi Batman var.
Hop.
Bu elbisesi şahaneymiş.
Ben ne görüyorum?
Bir dakika. Bir de bu yok muydu?
Ha paketinde bir tane daha var.
Bundan iki tane mi var yani bizde?
İkiymiş. Bu iyiymiş.
Ha, şuraya koyalım demek ki.
Tamam. Başka oyuncakları açmamızı isteyen varsa ne yapması lazım?
Like atıp abone olmayı, olmayın lütfen arkadaşlar. Öbür paketleri açmak için çok ama çok heyecanlıyız. O zaman görüşürüz.
Aynen. Görüşürüz.